Bas Eko direkt kanka. Bas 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 bas.
Yeni map açıldı. Çabuk gel, en öndeyim.
Koş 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 koş.
Oo yeni map. Koş koş.
En soldan tut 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 tut. Mustafa'yı tut tut tut. T'yi tut hazır. Kılıç bas. Hazır. Atles koş sağ koş. Bas Eko.
Ananı sikeyim.
Bas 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 bas. Soldan koş, soldan koş, soldan koş. Soldan çık.
Hasan dünkü gibi sağda oynayalım bence.
Aynen aynen. Kanka gideceğiz şimdi bekle oraya. Desteğe ben de hazır. Kalktığın gibi bekle beni gör. Sağ bizim tonu vuracağız hazır. Yaklaş gör beni, beni gör. Kalkın lan. Bekle öldüm ben de anasını siktiklerim vurdular. Sollu açsanıza kanka. Aç sollu. Arkada kal ölme. Bekle. Destler ben de şimdi hazır. Hazır hazır. Atles vur kafana. Vur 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 sağ sağ vur. Vur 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 vur. Hepsini vur kanka. Zeydan oyna oyna oyna. Oyna. Kalk gel bekle. Bekliyorum ben. Buradayım bekliyorum. Sollu açın. Ölmeyin kanka. Ölme ölme. Sollu aç. Destler ben de hazır hazır. Tekrar hazır. Ananızı sikeyim bekle.
Öldüm.
Bekle. Adamlar geldiyse T S'yi çek Mesut. Bekle. Hazır hazır.
Bakıyorum adamı.
Destler ben de hazır. Hazır yaklaş. Yaklaş yaklaş. Atles vur kafana. Vur vur sağ vur vur vur. Irka vurduk vur.
Hepsini saydım avradınız.
Sollu koş. Sollu aç aç aç. Sollu aç aç. Aç solu. Destler tekrar ben de hazır hazır. Döndü deste hazır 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 hazır. Hazır. Atles sağ vur.
Eko dönmedi lan.
Vur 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 vur. Döndü döndü. Şimdi döndü lan. Vur. Aç sollu aç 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 aç. Sıkıntı yok. Gel gel. Bir daha dest döndü mü? Seni söyle.
Var var şu an.
Tekrar ben de hazır. Ananızı tövbe bekle. Kaçacağım ben. Bekle. Hazır hazır yaklaş bana. Ateş sağla. Bas Eko. Vur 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 vur. Irka vurdum vur. Vur.
O iki yüz K C güzel.
Sollu kaç. Sollu aç aç aç. Sollu aç aç. Sollu aç. Öyle düşmez kanka lan. Kalk kalk vurla. Bekle bir kaçabilirsek inşallah. Önde olan var mı lan?
Atla bana çık sen Hasan.
Attım kaçtım. Destler ben de şimdi hazır yaklaş. Kılıç bas kanka. Hazır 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 hazır. Sağa gittim hazır. Atles vur sağla. Vur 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 hepsini vur vur Z'den.
Ele ide.
Kaç sollu solu kaç. Encir geldiği zaman söyle kanka tona gidelim.
Var.
Var mı? Gel yaklaş tona tona koş tona koş tona koş koş. Koş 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 koş.
Bir bara koyayım lan dur.
Kılıç bas.
Tamam.
Hazır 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 hazır. Hazır. Atles kanka tona bas Eko Encir. Bas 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 bas. Bas. Irka vurdum bas.
User joined your channel.
Sollu koş. Sollu aç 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 aç. Aç sollu.
Hasan sende şey var mı? Tüp alma şeyi var mıdır ki?
Bilmiyorum kanka bakmam lazım onu çıkınca. Hazır destler Western de hazır.
Alsan onu ya bana ver de ben.
At ya senin çenenin bağına tüküreyim. Bekle dur.
Atla bana Hasan atla.
Bekle kanka atlayacağım. Atladım çıktım. Yaklaş bana şimdi hazır. Destler ben de hazır hazır. Atles sağla bas Eko. Bas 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 bas. Sağ bas çıkınca solu koşsana kanka. Tona gidelim. Ton kalabalık. Gel gel. Tona çık sollu. Bekliyorum. Bekliyorum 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 çık.
Bir des mesafesi versene.
Bekle.
Kalkınca direkt atacağım.
Yaklaştım yaklaştım. At kanka. Sollu koş. Sollu koş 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 koş. Kılıç bas. Yaklaş. Hazır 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 hazır. Tona gittik gittik hazır. Hazır. Atles vur. Vur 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 vur. Yapıştır. Irka vurdum lan.
Tamam devam iyi kasıyor.
Koş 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 koş. Sağa tekrar vurabiliriz. Sağda ırk geliyor. Gel gel sağa gel sağa gel. Kılıç bas yaklaş. Yaklaş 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 hazır. Atles vur sağlı sağlı. Vur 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 sağ sağlı. Vur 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 vur.
Solu koş tekrar. Solu koş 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 koş. Solu aç. En solu açın kanka. En solu aç. Demeçeme sağda ırk gidiyor. Hazır yaklaş. Kılıç bas. Yaklaş bana. Hazır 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 yaklaş.
Aha gol attık.
Yaklaş. Hazır.
Hehe.
Ateş sal vur. Vur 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 bunlara vur.
Ne yaptı?
Vur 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 bunlara vur. Fenerbahçe gol attı işte.
bir sıfır başladık. Daha maçı açtım bir sıfır gördüm.
Direkt solu koş. Güzel güzel solu koş.
Kanka başkan değişti mi?
Solu koş. Destler ben de hazır. Hazır hazır hazır. Ateş sal koş. Butona. Vur vur oraya vur kanka vur. Solu koş direkt ver. Solu aç aç aç.
Baran hala önde değil mi?
Aç aç aç. Solu aç. Aç solu aç. Aç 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 aç. Kılıç bas. Destler ben de hazır. Hazır hazır. Ateş sal koş. Bas direkt. Bas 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 solu. Solu koş. Tona gidelim gel. Encir gelmedi ama gel gel. Tohum daha kalabalık gel. Bizim karuslar çıkartmıyor adamları tohumdan. Gel yürü. Yaklaş.
Beklemen lazım biraz.
Yaklaş. Bekledim. Bir tur daha bekledim. Bekledim. Geri çık bir tur ölme. Şunlar atlayacak. Hazır hazır hazır. Sağdan gittim hazır. Ateş sona koş. Bas Eko. Bas.
Geldiğim gibi öldüm orospu çocuğu.
Soldan koş. Soldan aç kanka. Aç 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 aç. Aç aç aç. Bizim tonu vuracağız. Hazır bekle. Bekle. Bizim tonu vuracağız. Hazır. Kılıç bas. Hazır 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 hazır. Irka gittim hazır. Ateş al vur. Vur vur vur.
Ananı s-
Kalk vur kalk vur sağ kalk vur kalk vur. Vuramadıklarını kalk sağlı vur vur. Kanka hazır. Geri çıktım. Desat bana geri çıksana.
Eko yok eko yok.
Desat geri çık. Desat geri çık. Desat geri çık arkaya. Arkaya gel, arkaya gel, arkaya gel, gel arkaya. Gel gel. Desler ben de bekle. Bekle, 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 bekle. Kılıç bas. Hazır, hazır, hazır. Bekle hazır. Hazır. Ateş sağ vur. Vur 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 sağ sağ vur. Vur vur sağ sağ vur. Z oyna.
Hasan atla bana çık oradan.
Bekle geldim kanka sana. Sen neredesin? Köşede misin? Bekle.
Hı, öleceğim ama çabuk.
Ben, ben orada bekle geldim geldim. Bekle hazır. Desler bana at bana des sağlı vur. Sağlı vur, sağlı vur, sağlı vur, sağlı vur. Kalk sağlı Z oyna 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 Z oyna kanka. Z oyna oyna. Oyna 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 oyna. Oyna. Kalktığın gibi solu koşsana. Solu koş. Solu aç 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 aç. Solu aç. Solu aç. Kılıç bas yaklaş sağ. Bizim tona doğru gittim gittim. Hazır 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 hazır. Hazır. Hazır ateş sağlı vur. Irk var vur. Vur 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 vur. Kalktığın gibi solu koş. Solu koş kanka. Koş koş koş. Solu koş. Bizim tona döndük şimdi. Döndük döndük. Kılıç bas yaklaş hazır. Hazır ateş sağlı vur. Vur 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 sağ vur. Yaklaş. Canım azaldığını gördüğünüz an atlayın kanka direkt. Ben atlama dememe de bakmayın. Hazır yaklaş. Yaklaş bekle. Kılıç bas hazır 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 hazır. Ateş sal vur. Vur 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 vur. Solu koş. Solu çık, solu çık, solu çık, solu çık, solu çık, solu çık, solu çık. Solu çık. Çık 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 çık. Soldan çık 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 kanka girme bekle. Bekle kılıç bas hazır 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 yaklaş. Hazır. Ateş sağlı tona vur. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Fizlere vur. Vur ipnelerin çocuklarına vur vur vur. Solu kaç. Gencir yedik. Öleceğiz.
Hasan bizim encir var ha.
Hazır.
Olmuyor.
Tam gelince bekle. Gelince söyle hazır.
Gelmedi lan daha.
Daha dolma sen nasıl oldu lan Mesut? Hazır.
Ben e, doluydum.
Ateş
O yüzden.
Gel bana gel bana gel bana.
bekle. Deserim tut tut. Hazır. Ateş vur ateş vur ateş vur ateş vur ateş vur.
Al.
Sağ sona vur. Vur kanka vur. Vur. Solu çık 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 çık. Solu çık çık. Aç solu aç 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 aç. Kılıç bas.
Çay.
Kılıç bas sağa gittim. Hazır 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 hazır. Yaklaş yaklaş yaklaş. Hazır. Ateş sağlı vur.
Vur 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 sağ sağ ileri doğru vur. En dipteki adamı tutmaya çalışın kanka. Direkt önünüze vurmayın. Yaklaş. Yaklaş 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 yaklaş. Kılıç bas. Hazır bizim tona gittim. Hazır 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 yaklaş. Hazır. Atlas vur sağlı. Vur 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 sağlı sağlı vur. Sağlı koş tona. Gel tona tona gel. Encir olan encir atsın. Geri kalan Eko yaklaş.
Onların tonu.
Yaklaş onların tona gittik. Yaklaş. Yaklaş yaklaş yaklaş. Hazır hazır. Atlas vur. Vur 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 vur
Oha.
Irka vurdu lan.
vur vur vur.
Oğlum buraya bırak.
Vur. Solu koş.
Bizim Angel'lar duruyor değil mi diğer
Sol duruyor duruyor. Benim de duruyor kanka.
Bizim Ranger'lara biz yere vururuz ya.
Yaklaş yaklaş yaklaş. Tona gittim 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 tekrar tona gittim. Hazır hazır hazır. Kılıç bas. Hazır. Atlas vur direkt tona Eko. Vur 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 vur. Irka vurdum lan toğunda. Solu koş. Bekledim. Ölün kanka. Öndekiler ölün. Öl lan sazı yok öleceksen. Hadi kalk gel.
Ölmeyecek.
Yaklaş. Yaklaş. Gel. Kılıç bas. Hazır. Hazır. Atlas sağ vur. Vur tona vur tona vur tona vur tona vur tona vur tona vur. Irka vurdum. Solu koş.
Ortadayım.
Sol aç. Sol aç. Öleceğim amına koyayım. Bizim tona ırk geldi. Gel gel bizim tona. Orada ölün. İleridekiler ölecekse ölsün. Ölecekse ölsün. Yaklaş bana. Bizim tona hazır hazır hazır. Kılıç bas. Atlas vur sağla. Vur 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 vur. Solu çık. Solu çık, solu çık, solu çık, solu çık, solu çık. Çık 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 çık. Çık. Hazır hazır bekle. Bekle. Kılıç bas. Hazır bizim tona tekrar hazır. Atlas vur sağla. Vur vur sol solu solu sol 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 gelişine. Vur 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 vur. Solu çık tekrar. Birkaç görev daha bitiririz. Koş sollu.
Bir görev çok iyi bitiyor ya.
Yaklaş. Sollu aç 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 aç. Destler benle tekrar. Kılıç bas hazır. Atlas vur sağla. Vur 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 fizlere vur vur. Aman koduklarım sizi. Solu çık. Çık sollu aç aç aç. Aç solu kanka aç.
Ender geldi.
Hasan atla bana incir geldi.
Aç. Tamam bekle kanka geldim sana doğru.
Dur.
Yaklaş buradayız zaten. Koş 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 koş. Toğuna koş koş.
Esa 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 ırk var.
Toğuna koş. Toğuna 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 incir al hazır. Atlas vur toğuna incir eko. Vur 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 vur. Vur vur.
Ohohoho. sekiz yüz.
Hepsini saydım herhalde hepsini amına ben.
sekiz yüz, sekiz yüz.
Yaklaş bana kılıç bas. Gör beni bizim tonu vuracağız. Yaklaş. Gör beni hazır. Hazır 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 hazır. Atlas al vur. Vur vur dibe doğru vur vur. Her şeyini vur kanka o dibe doğru vur. Tekrar hazır yaklaş. Bizim tonu vuracağız tekrar. Yaklaş bana. Yaklaş kılıç bas. Eko geliyor hazır. Bekle. Kılıç bas hazır. Hazır. Atlas vur sağla. Vur oraya vur vur vur. Vur. Sollu koş kanka tekrar. Soldan aç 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 aç. Aç beni gör. Kılıç bas. Hazır hazır. Atlas sağla vur. Vur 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 vur. Aç aç aç. Sollu aç. Aç sollu. Sollu aç tekrar. Tekrar aç sollu. Bizim tonu vuracağız kanka tekrar. Yaklaş. Hazır. Atlas sağla vur. Vur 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 vur. Pijlere vur. Karşı tona gidelim bir turda gel. Gel gel karşı tona koş direkt. Koş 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 koş. Karşı tona koş koş. Koş kanka kılıç bas. Yaklaş. Yaklaş yaklaş sağdan hazır. Ateş sağla vur tona.
Vur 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 vur. Sollu koş. Birkaç görev daha bitiririz ya. Bugün iyi bitiyor la. Devam.
Parti iyi ya, kötü değil.
Gel gel koş. Kılıç bas. Karşı sona gittik gel. Yaklaş. Yaklaş kılıç bas. Hazır. Ateş al vur. Vur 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 lan vur lan.
Oğlum ne oluyor lan?
Sollu koş.
Berat. <clears throat> İlk atlattığında senle ben üç dört vuralım, sonra bir iki vuralım, olur mu?
Yaklaş. Yaklaş. Kılıç bas. Kılıç bas. Sağla aç. Sağla aç. Bak sağla aç. Sağla aç. Gidiş yönlerini vurduracağım. Hazır.
Burada herkese vurdur.
Yaklaş.
Tek bizim vurduğumuzda.
Ateş al vur. Vur.
Ananı sikeyim.
Oğlum vurkuyoruz lan her
Sollu koş.
Hepimiz iki, bir iki vuruyoruz, K S sonra çok gidiyor.
Sollu koş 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 tekrar. Sağdan aç kanka. Sağdan aç deme işemiyorum. Pot bas. Pot bas. Kılıç bas. Hazır. Yaklaş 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 yaklaş. Hazır. Ateş solu koş ona. Bas. Ölecektim yoksa erken atlattım mecbur. Kanka şimdi bizim tonu vuracağız. Sollu aç. Bizim tonu ırk geldi. Yaklaş. Kılıç bas. Hazır. Bizim tona gittim gittim. Sağ gördüğün ırk var. Yaklaş. Yaklaş yaklaş hazır. Ateş sağlı vur. Vur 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 vur. Sağlara vur. Vur sağlara vur. Vur bizlere. Sollu koş. Sollu koş. Tekrar bizim tonu vuracağız. Yaklaş. Yaklaş yaklaş. Sol aç. Sol aç. Sol aç. Sol aç. Sol aç. Sol aç. Hazır. Kılıç bas. Hazır. Sağlı. Ateş vur. Sağ sağ tona doğru vur. Vur. Vur kanka.
Bak mı?
Lak gitti. Oyun gitti lan.
Yo.
Gel gel bana gel. Graster'e gel.
Z'den tara solu solu gelin.
Benden bir şey var.
Gel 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 benle gel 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 gel. Hazır destleri tut bende. Gel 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 gel. At des moruk ileriye doğru vur vur şunlara vur. Neden
Oyun bende mi gitti?
Vurun vurun vurun. Oyun da vurun siz vurun.
Sen de gitti kanka. Relog at gel.
Allah Allah. Bekle.
Abi, abi masaya da oyun açmıyor.
Vurun vurun vurun.
Şu an hareket ediyor çarlar da. Bir relok at.
Gel bana gel gel ortadayım bak beni gör otur kalk yapıyorum.
Mançarın ayakta gözüküyor.
Relok attım anasını siktiğim.
Musti vur Musti vur Musti vur. Öndekilere vur.
Gel bana gel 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 gel.
Sayı.
Hazır at destleri vur moruk buraya. Es parti atsana bana.
<clears throat> Geliyor.
Ton at ton.
Es parti at.
Ha, kanka bir saniye. Geri. Anlamaz
Oyun mu gitti bizde şimdi?
Bilmiyorum kanka vallahi gitti.
Size var mı Musti? Aha geldi.
Var var.
Sende de mi gitti lan?
Bende de gitti. Duruyorum şu anda.
Gel moruk gel gel. Neredesiniz?
C D'de misiniz şu an?
Tamam.
Evet, C Z'ye geçin, map'e atıyor direkt.
Bir dakika.
Kanka, tamam.
Yürü yürü.
Al beni partiye kanka. Dönsün Warrior'a da öyle al.
Relog at. Evet. Kanka relog atın gelin.
Tam relok attım kanka ben şimdi. Warrior'a dönmesini bekliyorum. Bir saat Warrior'a dönüyor amına.
Tamam, Piton da relog atıp geliyor.
Bu etkinlik hala bitmedi mi amına?
Ne? Gel kanka neredesin?
Mon kanka Monje'yi Monje.
Kedi neredesin? Kedi gel.
C'deyim. Bitmemiş, alın beni.
Şeye gel. Event'e gel.
Yer var mı ki?
Al beni.
Gel.
Oğlum sıfırlanmış lan bu.
T S T S gelmeyen vardı sanki. Gel.
Partiye girince sıfırlanma gidiyor Furkan.
He tamam.
Oğlum yüz kill diyor amına koyayım.
Kanka Monje relog atmazsa partiden atarsın. Burada mı bilmiyorum.
Burada mısınız? Herkes geldi mi? Tamam kanka şeyse at. Patron at. Monje'yi at.
Al verdim sana partiyi. T S'de adam duymuyor ki. Duyuyor mu bilmiyorum.
Duy duymuyor mu?
Duymuyor.
Monje duymuyor mu Ahmet?
O farklı bir şey. Ahmet.
Tamam kedi girdin mi?
Kedim partideyim.
Kedi partide zaten.
Kedi partide mi? Tamam.
Piton Bilo vardı, onu alacaktık da adam T S'de değil.
Yaklaş. Tamam yaklaş. Kılıç bas kanka gel ton hazır. Atles vur buradakiler. Atles vur. Sollu açsanıza kanka. Kalktığın gibi sollu koş. Bekleyin öndekiler bekliyorum.
Dur. Piton Bilo geldiyse partiyi bana bir atarsın, ben adama yazdım.
Geldiği zaman sana söylersin atarım. Sollu yaklaşsanıza kanka. Yaklaş bana. Bekledim bir tur daha. Koş kılıç bas. Arkada kal hazır. Çitten vuracağız direkt. Hazır kılıç bas. Hazır. Atles vur. Vur buradan buradan vur. Buradan vur. Vur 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 buradan vur. Vur. Z oyna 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 oyna. Oyna.
Hasan, Encir'iniz dolarsa söyleyin.
Oyna. Tamam. Dolunca söyleyin kanka. En soldan aç.
Doldu. Benim dolu.
En soldan aç. Benimki doldu mu bakayım.
Hasan beni bir görsene. Bak burada ırk gidiyor.
Bir dakika kanka. Tamam gördüm. Sağlı beni gör, beni gör, beni gör, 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 gör. Hazır destler bende hazır. Atles vur sağlı. Ananızı sikeyim sizin. Vur vur lan vurun. Yürüyün vurun kanka oraya. Solla açsana bizim tonu vuralım kanka. Solla aç. Ön kapıya doğru çık. Ön kapıya doğru çık. Bizim tona koşacağız hazır.
Kanka partiyi bana devretsene.
Bekle veriyorum sana.
Hasan orada damage yiyorsun.
Efendim.
Şu B F gate'in orada vurdurmamız lazım kanka.
Tamam kanka bekle. Hazır hazır. Destler ben de şimdi hazır yaklaş. Hazır. Atles sağlı. Bas Eko direkt sağ sağlı. Gidişlerine doğru vur. Vur vur Z oyna kanka. Z oyna. Z oyna. Z Z Z Z Z sür. Z oyna gitme gitme ileri gitme. Burada Z oyna kanka. Gelene Z oyna bu pijlere. Oyna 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 oyna. Oyna Z oyna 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 oyna. Gelene Z oyna. Hazır tekrar destler bende hazır. Atles vur kafana sağ sağlı. Vur sağ sağlı vur. Vur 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 vur. Vur kanka vur. Vur Z oyna oyna. Oyna Z oyna Z oyna Z oyna Z. Kalktığın gibi solu koş. Solu koş solu koş. Encir dönünce söyleyin kanka.
Geldi.
Hazır.
<clears throat>
Hazır şuraya bir vuralım ondan sonra Tona Encir hazır. Hazır. Ateş sal vur Eko. Vur. Vur vur sağ sağ Tona vur. Solu koş şimdi en soldan koş. Tona Encir atacağız. Koş. En solu koş.
Şu ormandan dolandır ha.
Aynen aynen öyle yapacağım kanka. En solu koşun. Koş solu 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 solu. En soldan aç kanka. Demek yeme sağdan. En soldan aç encir açacağız.
Bon Jovi'yi de at kanki.
Hazır. Hazır hazır hazır. Yaklaş. Hazır. Atles Tona vur kanka. Vur Eko encir vur. Vur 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 her şeyini vur oraya vur. Bonjo'yu da attık. Yaklaş Tona bizim tonu vuracağız.
Sekte adam varsa alırsın.
Yaklaş bana bana gel bana gel bana gel yaklaş. Hazır bizim tonu vuracağız yaklaş. Hazır. Atles sağlı vursana şunlara. Vur bunlara vur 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 bunlara vur. Vur Z oyna oyna. Oyna oyna Z'den oyna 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 oyna. Ölümüne oyna kanka. Sollaç. Kalktığın gibi sollaç kanka. Aç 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 aç.
Sağda water var lan.
Sollaç. Gel gel Water'ın kafasına koş. Koş koş koş. Kılıç bas. Öndekini hazır.
E'ye atla vur.
Ates vur ates vur ates vur ates vur. Vur vur pijlere vur.
Solu koş tekrar. Solu aç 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 aç. Boğula doğru aç kanka.
Kanka partiyi bana devretsene.
Yaklaş. Verdim sana. Dester kalpazan da tekrar kanka hazır. Hazır hazır. Yaklaş. Ateş sağlı vur. Vur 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 bunlara. Vur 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 vur. Canlar zaten açılmış.
Verdim şimdi tekrar.
Soldan koş. T S ver kanka onlara da gelsinler. Yaklaş.
Evet yazmıştım.
Des, Z çevir, Z çevir. Kafana Z çevir. Yaklaş. Destler ben de tekrar hazır. Hazır hazır. Ateş vur kafana. Vur kanka vur bunlara. Vur vur vur. Z öne. Vur vur Z öne. Z Z Z Z Z Z Z Z Z Z.
Bunlar relog atıp geldi ya.
Z Z Z Z. Sür. Soldan aç kanka. Karşı tona gidelim bir turda gel. Gel gel tona koşalım. Gel yaklaş. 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 Bekliyorum bir turda. İkisi de bekledim. Koş. Koş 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 koş. Kılıç bas. Hazır hazır. Tonun için hazır. Hazır. Hazır hazır. Bana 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 hazır. Ateş sağlı vur Eko. Vur vur kanka vur. Sağlı sağlı vur. Vur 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 içine vur. Z çevir bijlere. Z çevir. Z Z Z Z. Oyna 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 oyna. Oyna Z içine. İç içe iç içe.
Kanka bizim ton ırk var la. Var ya bir atlasak.
İç içe iç içe iç içe. Atlayacağız oraya da atlayacağız. Şurada bölelim. Ölümüne vuruyoruz. Öldük. Sol aç. Sol aç ölme. En sol aç ölme. Bizim tonu vuracağız şimdi hazır. Hazır bekle. Kılıç bas. Bekle hazır. Yaklaş. Ateş vur sağ sağla. Vur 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 sağ sağla vur. Vur. Sol aç kanka tekrar. Aç soldan aç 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 aç. Eko'yu bir dönsün bekliyorum yaklaş. Yaklaş bekle bekle. Eko dönüyor hazır. Kılıç bas hazır. Ateş sağla vur direkt kanka. Vur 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 sağ sağla vur. Vur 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 vur. Z oyna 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 oyna. Geri çıkarak oyna oyna. Geri çık geri çık çık. Ölmeysen geri çık kanka. Çık geri. Beni bekle tekrar. Hazır. Bekliyorum. Hazır hazır bekle. Hazır. Hazır hazır. Solu gittim. Ateş vur sağ sağla. Kafana vur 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 kafana. Sağ sağ ileri doğru vur. Vur vur ormana doğru vur kanka. Kalktığın gibi geri gel. Sollu aç. Aç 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 aç. En sol aç. Sağdan ırk geliyor. Sol aç. En sağ gördün yaklaş. Kılıç bas. Hazır. Hazır hazır. Hazır. Ateş vur kafana sağ sağ vur. Vur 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 oraya vur vur. Yık amına vurduklarımı vur. Sol aç. Aç aç sol aç tekrar kanka aç. Aç sağ bir daha gidiyorum. Irk geldi sağdan bekle. Bekle Albatros falan da var orada. Bekle hazır. Hazır hazır hazır. Bekle yaklaş. Ateş solu vur. Vur solu Z'den sür. Z'den sür orayı yar. Solu koş tekrar. Soldan çık çık çık. Karşı tona gidelim gel. Karşıdan karşılayalım gel. Destler bende hazır hazır. Ateş salı vur. Vur vur sağ salı vur. Vur pijlere vur.
O kelebek gibi açıldı orospu çocukları.
Vur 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 Z'den sür.
Aynı Z'den tutsana burada.
Hasan bana atlatsana be.
Sür. Geliyorum kanka sana doğru.
Atla bana, arkadayım arkadayım.
Bekle öldün. Nerede arkada?
Burası full dolu bak, şurayı temizlememiz lazım.
Bizim o orman mı?
Burası.
Destler bende. Geri çıksana. Bir tur geri çık. Bekle. Kılıcı koydum. Destler bende hazır. At bana des. Bana des at. Des at. Des at. At des sağ koş Eko. Vur Eko direkt. Vur Eko kanka. Vur vur. Sağdan Z sür. Z sür.
Bizim bahçeye doğru vur vur vur.
Sağdan Z Z Z sür sür sür. Tek Z. Tek Z. Tek Z sür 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 sür.
Kanallarını.
Soldan devam et. Geri çık şimdi bir tur. Tona, tonda des at bana geri çık.
Desat, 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 desat kafa at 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 at. Z sür şuna. Z sür şunları. Z, Z, Z sür. Sür arkadayım kanka gel bekle. Destler şimdi ben de tekrar. Z sür şunlara. Z sür, Z sür, Z sür, Z sür, Z, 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 Z oyna ölmeyeceğim lan. İnat ettim amına. Koş önüne şimdi. Destler ben de yaklaş. Hazır. At sağla. Vur Eko. Vur vur sağ sağla Eko vur. Vur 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 vur. Z'den sür. Ölümüne sür kanka sür. Solu aç. Kalktığın gibi solu aç. Kalktığın gibi solu aç. İki tane encir yedik amına. Aç aç solu aç. Destler ben de yaklaş. Yaklaş kanka kılıç bas. Hazır hazır. Hazır hazır. At sağla vur. Vur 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 vur. Sol solu vur. Vur vur Z sür Z sür. Ölümüne sür. Sol aç tekrar. Aç aç sol aç. Sol aç. En sol aç geliyor bak. Dikine geliyor adam. Dikkat et. Ölme. Solu koş koş. Tona koş ya. Gel gel karşı tona koş gel. Kılıç bas yaklaş. Yaklaş tonun içine gireceğim direkt. Yaklaş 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 yaklaş. Hazır. Hazır. Ateş vur tona. Vur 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 vur. Sol aç. Aç aç sol aç. Sağım var. Bekle. Kılıçları bas. Hazır. Hazır hazır. Hazır kanka. Hazır. Bana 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 hazır. Ateş sağ vur. Tona doğru tona doğru vur vur tona doğru vur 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 vur. Vur tona doğru. Z sür Z sür Z sür. Ölümüne Z sür. Ölene kadar. Geri aç. Sol açsana bak sağ vur.
O en sağ yine ırk var.
Gördüm gördüm beni gör beni gör beni gör. Ormana doğru gör beni. Ormana doğru gel. Ormana doğru gel kanka. O arkadan vuracağız o çizlere gel. Bekledim. Bekledim.
O Rogen'in oradan çıksana.
Hazır. Hazır gel sağdan gittim. Hazır hazır hazır. Hazır. Ateş sağlı vur şunları bir tur. Vur. Vur vur. Z çevir geri gel. Geri gel. Gitme bak gitme gitme. Arkaya gel Z çevir. Gel gel ormana Z çevir. Ormana Z çevir. Z Z Z Z.
Canları bir doldurun.
Z Z Z Z Z Z Z. Bu pici de kes.
Şu soldaki bir emi.
Tekrar des Z Z Z Z Z Z. Sür buna da sür.
Buranın zaptiyesi biziz lan.
Sür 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 Z sür Z sür. Destler ben de şimdi hazır hazır yaklaş. Ateş sal koş. Buraya bas Eko bas. Bas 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 sol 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 bas. Aynı yere vur oğlum.
Sen Angel'a götürürsün ha.
Vur vur tam tam gelsin Encir.
Geldiyse.
Gelmedi daha iyi. Bir saniyesi var. Bekle tekrar ben de arkaya doğru gel. Arkaya doğru gel. Arkaya doğru gel. Sağa gideceğiz tekrar. Gel yaklaş. Yaklaş kılıç bas hazır. Hazır. Ateş solu bas Eko direkt. Bas bu pijlere. Bas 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 bas. Nereye gidiyorsunuz amına koduklarım sizi? Solu koş. Solu aç aç aç. En solu aç kanka. Or, bu şey doğru. Monumente doğru aç. Sağına hazır. Kılıç bas. Yaklaş. Ateş sal vur. Bas sona doğru bas. Bas bas. Bas. Bas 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 bas. Temiz temiz.
Hasan ortaya gel, Angel'ı ben attırayım sana.
Aynen aynen. Koş Encir'e. İlerle. Dester Mustafa da yaklaş.
Gel. Evet gel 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 gel.
T'de kanka T'de. Koş T'ye koş. T'ye koş hazır. Encir'e. Hazır.
Yürü yürü ben söyleyeceğim hazır. Atla bana atla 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 gir içeriye bas moruk.
Bas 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 bas.
Lan Encir dönmemiş benim ucunda kalmış. <laughs>
<laughs> Solu koş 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 koş. Tona koş tekrar koş. Mustafa sen atarsın.
Yürü ben de atacağım Encir.
Devam et. Hazır yaklaş. Tona giriyorum direkt. Hazır. Hazır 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 yaklaş. Yaklaş. Ates geç öne kanka. Bas Eko direkt Encir de basarsın Mustafa.
Vurdum vurdum üç beş kişi kalktı direkt.
Solla aç, solla aç, sağ vuralım kanka. Sol aç, sağ bizim tonda ırk var bekle.
Oo.
Bekle bekle Eko deniyor hazır. Hazır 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 bana. Ateş sağla vur Eko direkt. Bas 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 ticlere bas. Z sür.
Z'den de sürün lan, çok kill geliyor.
Sür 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 aynen Z'den de gel.
Buradan daha iyi adam kesiyoruz lan amına koyayım lan.
Aynen aynen. <laughs> Aynen kanka gel sola.
Burası daha iyi amına.
Encir'e kalabalığa gidelim diye gidiyoruz ya. Yoksa gitmiyoruz kanka. Hazır destler bende.
Hayır cenizin amı ya.
Kılıç bas. Şu içine bize çevir. Destler bende hazır. Hazır. Ateş sağla vur Eko. Vur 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 vur. Dikine dikine vur. Vur vur vur. Z sür Z sür Z sür Z sür. Arka ormana doğru çıksan. Arka ormana doğru çık çık. Arka ormana doğru çık. Gör beni beni gör. Parti başkanını gör. Gel bana doğru. Bu tarafa doğru gel. Gel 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 gel. Arka ormandan gel yaklaş. Yaklaş kılıç bas. Hazır hazır hazır. Hazır. Ateş sollu. Vur Eko direkt. Şu önüne Eko vur. Vur Eko vur vur. Z'den sür. Sür sür sağ sür. Sür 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 sür.
Ya yetmiş beş K C ne amına.
Sür. <laughs> Küfür gibi değil mi kanka? Sollu koş.
Vallahi.
Hasan bir randoma bakak mı la?
Random sağda mıydı onların?
He bir geniş alak tohumlarına da gideriz ama.
Gel gel. Birazdan gideriz. Şuraya bir vuralım arkadan gidelim. Destler ben de hazır kılıç bas. Ateş sağlı vur. Şimdi arkada mısınız lan siz?
Lan.
Burada ölmemiştik la.
Ormandasınız değil mi hala? Ha ben öldünüz zannediyorum lan. Tam ormanda bekleyin geliyorum kanka ben de. Ormana doğru gelin. Herkes ormana doğru gelsin. Gel ormana doğru gel. Gel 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 gel. Buradakiler gelsin. Gel şunları Z çevir. Çevir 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 çevir. Sür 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 sür. Sağdan devam etsene. Gel gel sağda gel. Sağda birliğe doğru gel.
Bu oçlar ne yapıyor burada?
Gel.
Kıyamet kopuyor memlekette.
Farm atıyorlar. Gel kes buradan amına. Farmam yok size. Sikerim sizi.
Ezik Eko vur şuna.
Vur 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 vur. Ekol vur. Amına kodum seni. Gel sağla. Hoş.
<laughs> Memlekette kıyamet kopuyor.
<laughs> Haklı adam amına.
Nereye gidiyoruz dayı? Ananı satayım, bu ne?
Randoma gel gel. Kılıç bas. Hazır hazır hazır. Hazır. Bura ne amına lan?
Kimse yok lan.
Hepsi ölmüş lan bunların.
Oğlum bunlar ne kasıyor var ya.
Vur Eko vur Eko. Sağlı vur Eko. Bas Eko.
Amına koydular paranın burada.
Hayırdır ama.
Ne atıyor ki burası?
Onların random kanka.
Burada durup geleni
Normal bahçe oğlum işte.
Gel gel burada kes kanka.
keselim amına.
Burada herkesi kes. Ölmeyenleri de kes amına. Sağlı gel geleni kes burada kes. Kes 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 kes. Bekle bekle Mustafa.
Lan karşıdan gelenleri kesek.
Mustafa koş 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 karşıya. Mustafa Eko sollu.
Gel gel T'ye gel T'ye gel.
Sollu sollu Eko. Gelişine sağlı vur.
Lan Tony gel gel. Onun Vur vur bak.
Sağlı vur vur vur. Vur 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 öldüler vur salaklar vur.
Albatros'un amına koyduk onları.
Vur. <laughs> Z sür Z sür Z sür.
Geri gel geri gel ölmeyin burada.
Z sür Z sür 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 İç içe Z sür sağlı.
Beni tarayın amına koyayım.
Sağlı Z sür sağlı Z sür. Sağlı ben de Z sür kanka sür. Sür lan sür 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 sağlı Z sür. Deste.
Furkan az geri gel amına.
Hazır at bana des vur sollu Eko. Sollu Eko vur. Sollu Eko vur. Vur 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 içine içine vur. İçeri gitme.
Tona doğru, tona doğru.
Sona doğru değil lan buraya lan. Çok açma içeriye.
Gittiler ama.
Öldük amına.
Oğlum orası çok iyi. Gidek oraya tekrar.
Gel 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 yaklaş bana. Sollu aç. Aç sollu bende. Destler bende yaklaş. Hazır at bana des sağlı vur Eko. Vur Eko şu salaklara. Vur vur Albatros'a. Vur vur vur. Z sür Z sür Z sür Z sür Z Z Z Z Z. Oyna kanka oyna. Sollu sollu oyna. Sollu aç tekrar. Aç aç sollu aç.
Aynı şekilde gidek sağdan.
Tamam tamam gel gel kanka birazdan bitecek zaten map. Gel üç dakika var. Gel destler bende hazır kılıç bas.
Kül bitirelim.
Hazır ateş vur sollu. Vur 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 vur. Vur.
Ortada hazır var.
Sollu aç. Sollu aç.
Water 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 water.
Water'a doğru koş. Water'ın kafasına vuracağız. Hazır destler bende bekle. Kit yedik amına. Kılıç bas. Kılıç bas.
Ya yapma ya.
Kılıç bas hazır. Ateş vur. Sal sal vur. Ananı sikeyim. Direkt kafama vurdu pişler. Sollu koş kanka. Boğlu o şey monumente doğru gel. Destler bende hazır. Kılıç bas. Bizim tonu ırk gitti. Gel yaklaş. Hazır. Hazır. Ateş sal vur.
Vur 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 ileri doğru. Vur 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 vur. Ormana doğru vur amına mırk var orada. Yaklaş sollaş tekrar. Yaklaş. Eko, Eko deniyor.
<clears throat> Bizim bahçeye girelim yine, orada doldu.
Bura.
Gördüm gördüm bekle bekle. Hazır deste ben de hazır kılıç bas. Ateş sal vur. Vur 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 kafana vur. Z çevir. Z Z Z Z Z. Arka ormana doğru gelsen. Arka ormana doğru gel. Bahçeye doğru bahçeye doğru bahçeye doğru çıkın kanka. Bahçeye doğru çık.
Onja'ya atladım. Onca orada.
Kılıç bas yaklaş. Deste ben de hazır. Kılıç bas. Ateş vur sollu. Vur solu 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 vur vur şunlara. Vur vur solu solu vur. Vur Z'den sür. Pijlere sür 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 sür. Arkaya gel. Tekrar at des bana at des bana. Des at des at des at des at arkadayım at at. At gel arkaya. Yaklaş. Yaklaş.
C S V kaçta Musti?
Kılıç kılıç bas onunla yaklaş.
on.
Kılıç bas hazır. Destler benden hazır. At solu vur kanka. Vur vur vur. Vur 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 vur. Z sür. Sağdan Z sür. Sür.
Randomda üç kişi olması çok şaşırtıcı lan. yirmi kişi oluyor adam.
Ben aynen. Desat arkaya gelsen ormana gel. Ormana doğru yaklaş. İçindeki salağı kessen.
O yüzden gidek dedim oraya da.
Orospu çocuğunu.
Salağı kes. Bekle. Kes kes şu çocuğu kes. Kes kes. Kılıç bas. E, desin döndü değil mi?
Analiz.
Hazır kılıç bas kılıç bas hazır. Ateş sağlı vur. Vur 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 vur. Vur. Vur kanka vur. Sollu koş.
Oğlum bir görev daha biter mi lan iki
En
Aynen ha,
dakikada?
dört iyi koş.
seri olmamız lazım.
Encir geldi mi? Seri söyle. Kılıç bas.
Yok.
Kılıç bas. Sesler ben hazır. Ateş vur kafana bir tur. Vur vur kafana. Vur vur vur. İçine vur. Z sür. Sür sür Z'den sür. Sür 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 sür. Sür kanka sür. Sür. Sollu aç aç aç. Sollu aç tekrar aç. Aç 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 aç.
Encir gelmedi değil mi lan hala? Gelmemiş.
Az kalmış kanka. Bir dakika var. Destler ben de tekrar kılıç bas hazır. Ateş vur sağlı. Vur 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 sağ sağ vur. Vur. Vur burada ikili var. Kalk sollu koş. Sollu koş kafana Z sür. İçinde adamlar. Sollu aç sollu aç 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 aç. Sollu aç kanka aç. Aç aç aç. En sollu aç. Ölme Mustafa. Destler ben de kılıç bas hazır. Sağına gördüğün ırk var hazır. Ateş vur kafana. Vur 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 sağ sağ vur. Sollu koş. Sollu koş. Döndü mü de Encir? Seri söyle.
Ranger benim yok da sizin vardır belki.
Hazır. Ateş vur kafana kanka. Vur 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 kafana vur. üç beşte mi al amına koyayım al. Vur vur. Z'den sür. Encir söyleyin lan. Hadi seri.
Dön, döndü
Geldi geldi.
Geldi mi?
döndü döndü.
Kalk gel. Kalk gel Tona. Kalk gel. Seri. Bekliyorum. Yaklaş.
Tamam sola water attı.
Yaklaş yaklaş. Siklet Water'ı.
Amına.
Gel gel. Tona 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 Tona. Koş koş koş. Angel'larla hazır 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 hazır. Hazır. Ateş. Bas Eko Encir. Bas bas bas. Irka vurdum lan Encir'i. Sollu koş. Kaç kiliniz kaldı? Seri söyle.
Benim Ranger yeni geldi.
elli beş.
Koşuyorum.
Encir bas. Encir'e koşacağız.
Musti benim de var abi.
Koş.
Neredesin?
Desel Musto'ya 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 hazır.
Yürü benle yürü benle yürü benle. Ben söyleyeceğim o zaman.
Hazır.
Yürü yürü yürü.
En dur basacağım.
Yürü benle yürü.
Desel Musto da T'de T'de hazır.
At bana at bana at bana bas buraya.
Bas Tona. Tona Eko vur. Tona Tona vur Eko. Solu dön. Kalktığın gibi sollu koş. Monumente doğru koş kanka. Sağına vuracağız direkt. Seri seri bitsin. Hazır. Hazır. Atlas sağlı vur direkt. Bu ormana doğru vur vur ormana doğru vur. Vur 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 vur. Kalk arkana doğru Z çevir ormana. Arka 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 ormana doğru gel kanka. Gel gel sağlı sağlı. Sağlı sağlı. Bilediğim yere doğru gel. Gel gel Z oyna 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 oyna. Z'den sür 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 solu solu sür. Sür sol gelişten Eko vur direkt kanka buraya. Buraya Eko vur. Vur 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 vur.
Kedi Hakkı Hero Next attın mı?
Z oyna Z Z. Z Z.
Z oyna kalk. Kalk sağlı koş. Kaç kill kaldı lan? Bit, bitti lan.
Hadi lan buraya at lan.
Evet bitti.
T S'de olmayan kim var?
Aha.
Ton attı.
Karşıya Nova koş koş koş.
Vur lan vur vur. Novala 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 lan Novala.
Oyun...
Soktu önüme vurun.
Ne oldu ne oldu onu?
Ortaya Novala lan.
Sayıyor lan sayıyor vurun lan.
Novala'yı lan.
Lan onların tona doğru koşun.
Novala Novala. Novala'yı Novala'yı Novala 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 kanka ortayı Novala.
Vur koş koş. Musli'nin Ranger attığı yere Nova vurun.
İleri git ileri.
Ranger kırk beş, Ranger kırk beş Musli'nin Ranger attığı yere.
Ortayı Novala Novala Novala.
Beni tona attı anasını avradını sik.
Ort bir atlayın yere Novala lan.
Kedi, kedi aldım.
Kilo on beş oldu.
Onca burada. Sazı.
<laughs> Novala Novala Novala
Ne olursa ne olur işte.
Dedik.
Novala. Staffla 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 staffla. Staff oynayın lan Nova bittiyse. Kes kes.
Orospu çocuğun da. Ha.
Tekte tekte.
Sonra sonra.
Kanka T S'de olmayan kimse var mı şu an?
Santalar. Yusuf nerede?
Bilmiyorum, bir pokelesenize Yusuf'u.
H K mı atacaksınız kedi?
P K atacağız şu an, devam.
Ha, parti kurmayak mı?
sekiz, sekiz buçukta da var ya kanka, şey var
Tamam atalım.
Bir Batman atla hemen şey alalım ya.
şimdi.
Peki.
Eşit bir şey var şu an. Şu an gelmedi kanka daha. Gelsin ondan sonra.
Tam B G kesebiliyoruz.
Şu şeyi
Magi oldum ben de.
Ben bir bu fel seçtim şey yapalım ya.
Neyi?
Şurada bir tur alalım.
Santalara.
Ha, tamam yetmiş.
Santa mı?
altmış, kırk beş.
User disconnected from your channel.
Kedi oynatacaksın da. Oynatmıyorsan oynatabilirim. Sıkıntı yok.
E, oynarız da alamıyor ki.
Magi'de. Aa, biz varız kanka. Yeter.